Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Birbirine eş üç kağıt aşağıdaki gibi eş bölmelere ayrılıp bölmelere birer harf yazıldıktan sonra farklı yöntemlerle katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar birer kenarları çakışacak şekilde poşet dosyaya şekildeki gibi yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada her kağıdın kısa kenarına x diyecek olursam buradaki B bölmesi ikiye katlandığı için x bölü ikiyi, C bölmesi üçe ayrıldığı için x bölü üçü, D bölmesi de dörde ayrıldığı için x bölü dördü temsil ediyor. Poşet dosyayı inceleyecek olursam on dokuz virgül dörtlük bir kısma D bölmesini eklediğimde bir kenara eşit olduğunu görüyorum. Aynı şekilde on iki virgül dörtlük kısma B ve C kenarlarını eklediğimde de bir kenara eşit olduğunu görüyorum ve bu kenarların da aynı kenar olduğunu biliyorum. Bu durumda ben bir denklem oluşturacak olursam ilk önce on dokuz virgül dörtlük kenara D kısmını, D derken neyi kastediyorum? X bölü dördü. Daha sonra da on iki virgül dörtlük kısma ise B ve C kısımlarını eklersem, yani x bölü iki ile x bölü üçü eklersem bunların birbirine eşit olması gerektiğini fark ediyorum. Şimdi burada denklem kurduktan sonra x'leri bir yerde ve sayıları bir yerde toplamak üzere yer değişikliği yapıyorum. on dokuz virgül dördün bulunduğu kısma on iki virgül dördü atarsam eksi olarak geçecektir. Eksi on iki virgül dört olarak attım. X bölü iki ve x bölü üçün bulunduğu kısmı ise x bölü dördü atacak olursam burada da aynı şekilde eksi olarak geçtiğini görüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemleri tamamlamak için payda eşitlemem lazım. Payda eşitlemek için iki, üç ve dördün ortak katı olan on iki sayısından eşitleyerek devam ediyorum. Genişletmelerimden sonra buradaki kısmın on dokuz virgül dörtten on iki virgül dördü çıkardığımda yedi kalacağını görüyorum. Buradaki denklemi ise genişleterek altı x bölü on iki artı dört x bölü on iki eksi üç x bölü on iki olduğunu görüyorum. Ve bu işlemi toparlayacak olursam altı x dört x daha on x, üç x çıkardığımda ise yedi x bölü on iki olduğunu fark ediyorum. Her sayının altında gizli bir olacağından dolayı burada içler dışlar çarpımından yedi çarpı on ikinin yedi x'e eşit olduğunu görüyorum. Ve burada yedileri sadeleştirecek olursam x'in de on iki geldiğini fark ediyorum. Ama sorunun benden istediği seçenek ise dosyanın kısa kenarının ne olduğuydu. Ben burada mesela x'i bulduktan sonra istediğim yerde yerine koyarak bulabilirim. Ben D seçeneğini tercih ederek devam ediyorum. D'nin x bölü dörtten yani on iki bölü dörtten üç santim olduğunu biliyorum. O zaman buranın üç santim, buranın da on dokuz virgül dört olduğunu biliyorsam on dokuz virgül dört ile üç santimi toplayarak kısa kenarımın yirmi iki virgül dört santim olması gerektiğini görüyorum ve doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar.